Kimyasal tepkimelerde hesaplama deyince ilk önce yapmamız gereken şey ne? Kimyasal tepkimeyi denkleştirmek. Denk tepkime her şeydir. Bir önceki videoda söylemiştik hatırlarsanız. E niye hocam? Niye denk olması gerekiyor? Önemi ne derseniz bu başındaki katsayılar var ya, o katsayılara bakarak biz bir maddenin mol sayısını, hacmini, tanecik sayısı gibi niceliklerini bulabiliyoruz. Onun için kimyasal tepkimeyi denkleştireceğiz. Başındaki katsayıya göre de onun hacmini, mol sayısını söyleyeceğiz. Hadi şimdi başlayalım. Diyor ki denkleştirilmiş bir tepkimedeki maddelerin katsayılarına bakılarak mol sayıları bulunabilir diyor. Bak şimdi buradaki katsayılarına bak. Burada bir görünmez bir var değil mi? E burada iki, yine burada bir, e burada iki. E şimdi mol sayılarını bulabiliriz diyor ya. O zaman ne diyebilirim ben bundan bir mol harcanıyorsa katsayısına göre bak, katsayısı bir ya. E şimdi o zaman oksijenden ne kadar harcanacak hocam? E katsayısına göre iki olduğuna göre o zaman bundan da iki mol harcanacak. E girenler harcanıyor. E o zaman ürünler ne olacak? Oluşacak. Yine katsayılarına göre bu sefer oluşacak. Yani artı diyeceğiz. E o zaman karbondioksite baktığımızda e katsayısı bir olduğuna göre bundan bir mol oluşacak. E aynı şekilde suyun katsayısı iki olduğuna göre o zaman bundan da iki mol oluşacak dedim. Bak mol sayılarını buldum. E mol sayısını bulduktan sonra zaten diğer nicelikleri bulmak kolay. Niye? E biz neyi biliyoruz? Unutma dedik değil mi? üç tane ilişki vardı. Birincisi mol kütle, ikincisi mol hacim, üçüncüsü mol tanecik. Bunları unutma demiştik. Birinci olarak ne dedik? Mol hacim. Mesela bir mol gaz normal koşullarda neydi hemen hatırla. Ee, kaç litre hacim kaplıyordu? Buldun değil mi hemen? yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. E o zaman şöyle diyebilir miyim ben? E bu metandan yani C H dörtten bir mol harcanıyorsa demek ki yirmi iki virgül dört litre normal koşullarda tabii ki bu. Veya V litre diyelim daha doğru olsun. Yani sonuçta doğru orantılı. O zaman bundan V litre harcanıyorsa e, oksijen katsayısı iki olduğuna göre bundan iki V litre harcanacak. Aynı şekilde bundan V litre oluşacak. Bundan iki V litre oluşacak. İkinci olarak neyi demiştik? Mol tanecik sayısı demiştik değil mi? Neydi? bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. Yani Avogadro sayısı N A tane tanecik içerir demiştik. E o zaman mol ile doğru orantılı yine. Yani iki mol iki N A, beş mol beş N A tane tanecik içerir. E o zaman düşündüğümüzde bir mol azalıyorsa e bundan o zaman N A tane azalmaz mı? E aynı şekilde oksijenin katsayısı iki olduğuna göre bundan da iki N A tane azalacak. E oluşanlar yani ürünlerden de yine katsayılarına göre o zaman bundan N A tane oluşurken bundan da iki N A tane oluşacak. Şimdi bize burada sorunun sonunda kütlelerini vermek zorunda. Şimdilik siz bilmeyin yazacağım şeyler, yani değer olarak bilmeyin. Çünkü size soruda verilecek dediğim gibi. Metan on altı gram kütlesi. E o zaman bundan on altı gram azalıyorsa oksijenin kütlesi otuz iki, O iki, otuz iki. E iki tane olduğuna göre o zaman bundan da altmış dört gram azalacak. Aynı şekilde oluşanlar e, karbondioksit kütlesi kırk dört gram. O zaman bundan kırk dört gram oluşurken su on sekiz gram, e, iki mol olduğuna göre o zaman bundan da otuz altı gram oluşacak. Bak zaten bu dördüncüye dikkat ettiyseniz bir şey oldu. Ne oldu burada? Dikkat ettin mi? Kütlenin korunumu kanunu oldu. E, sol taraftakilerin toplam kütlesi sağ taraftakilerin toplam kütlesine eşit oldu. seksene seksen. Şimdi buradan anladığınız üzere yani bir tepkimenin katsayılarına bakarak mol sayısı, hacmi, tanecik sayısı ve kütlesini bulabiliyoruz. Tamam mı? İlk olarak denklemli miktar geçiş problemleri veya hesaplamaları. Şimdi bir kimyasal tepkimede maddenin birisinin mol sayısı Verilmişse veya mol sayısını bulabileceğimiz, yani tanecik sayısı, mol sayısı veya hacmi verilmişse biz bunun molünü bularak başka bir maddenin molüne geçebiliriz. İşte buna denklemli geçiş diyoruz. Bak şimdi şuradaki tepkimeden göstereyim. Mesela metan, bize bunun kütlesi veya hacmi veya tanecik sayısı verilirse biz ne yapıyoruz? Buradan C H dördün mol sayısını bulabiliyoruz. Mol sayısını bulabiliyoruz. Tabii ki burası mole geçiş. E şimdi tamam, C H dördün mol sayısını bulduk. Ama bizden mesela suyun bir özelliği isteniyor. Suyun kütlesi, suyun hacmi, suyun tanecik sayısı isteniyor. E ne yapacağız hocam? Katsayılarına göre metandan suya geçeceğiz. Yani o zaman şuraya ne diyoruz? Katsayılarına göre geçiş. Katsayılarına göre geçiş. E şimdi tamam geçtik. E C H dördün mol sayısını biliyorduk. Mesela katsayısı da bir. E bize suyu sorduğuna göre katsayısını biliyoruz iki. E C H dördün mol sayısı kaçsa onun iki katı kadar da su olacak. Örnek veriyorum beş mol metan vardı. Ben bunu yaktım. E beş iki katı kadar olacağına göre su, o zaman on mol su oluşacak değil mi? O zaman şuraya yazalım. Suyun, yani H iki O'nun mol sayısı. E şimdi bunun mol sayısını biliyorum. Mol sayısını soruyorsa direkt yapıştırıp geçerim. E ama mol sayısı değil de bize taneciğini sorabilir, hacmini sorabilir, yine kütlesini sorabilir. O zaman ne yapacağız buradan? İstenilene geçiş. Bunları nasıl yaptığımızı hatırlıyorsunuz değil mi? Neydi işte N eşittir M bölü M A. Unutmayın dedim, çok önemli. E bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört, oda koşullarında yirmi dört buçuk litre hacim kaplar. Bir diğeri bir mol tanecik, bir mol özür diliyorum altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört taneydi. Bunları biliyoruz. Bu geçtiğimiz derslerde işledik. E o zaman buradan artık istenilene geçiş, yani kütlesini, hacmini ve tanecik sayısını bulabilirim. Tamam. Bu geçişi anlayın. Bu geçişi anladığınız zaman bu videoda sonraki ve diğer, yani yarınki gündeki konuların hepsini buradan yapacağız. Bu kısmı iyice anlayın. Çok kolaylaşacak işimiz. Şimdi bununla ilgili sorularımızı çözelim ve sonra devam edelim. Diyor ki tepkimesine göre altı virgül sekiz gram N H üç tam verimle tepkimeye girdiğinde kaç gram su oluşur diyor. Bak şimdi tepkimeyi biliyoruz değil mi? Bize denk halde vermiş. E o zaman N H üçten dört mol harcanırsa katsayısı dört ya, onun için dört dedim. E suyu soruyor bize değil mi? O zaman altı mol de su oluşacak. E şimdi bize diyor ki altı virgül sekiz gram. E o zaman bunun mol sayısını bulmam lazım ilk öncelikle. N, N H üç dedim şuraya. Yani N bölü M A. E M'sini vermiş altı virgül sekiz. M A'sını bulabilirim. on dört artı üç, on yedi. O zaman bu sıfır virgül dört mol. E şimdi amonyaktan dört mol harcanıyorken sudan altı mol oluşuyordu değil mi? E o zaman bundan sıfır virgül dört harcanırken sudan ne olacak? sıfır virgül altı mol su oluşacak. Bak iyi anladınız değil mi? dörtten altı ise e sıfır virgül dörtten ne olacak? sıfır virgül altı olacak. Sadece virgüllü sayılar vermiş. Tek değişen şey bu. E o zaman bunu bulduktan sonra artık istenilene geçebilirim. Bizden ne istiyordu? Kaç gram diyordu. O zaman N H iki O dedim. N bölü M A. Bu sefer mol sayısını biliyorum. sıfır virgül altı. M'sini soruyor. E, M A'sını bulabilirim. iki artı on altı yani on sekiz.
O zaman buradan M'si ne oldu arkadaşlar? on sekiz çarpı sıfır virgül altı yani altı, dört, on virgül sekiz gramdır dedim. Sorumu bu şekilde kolayca tamamladım. Ve diğer soruma geçiyorum. Bu geçiş şeylerini iyi anlayın bak. Anlamadıysanız tekrar izleyin. Tamam mı? Önemli. Az önce de söyledim. Bununla ilgili çok işlem yapacağız. Onun için iyice anlayın. Tamam. Şimdi geçtim diğer soruma. Normal koşullarda iki virgül yirmi dört litre hacim kaplayan C üç H dört gazı tam olarak yakıldığında kaç gram su oluşur diyor. Bu ilk soruya göre biraz daha zor. Niye hocam? E şimdi tepkime yok. E tepkimeyi yazacağız önce. E tepkimeyi yazdıktan sonra onu denkleştireceğiz. E denkleştirdikten sonra arada geçiş yapacağız. Yani birkaç tane şey isteyen zor bir soru. Yani zor diyebileceğim tarzda bir soru. E şimdi C üç H dört yazdım. Tam verimli yakıldığında diyor. Yakılma dediğimde ne yapıyorduk hemen hatırla. Ee, neydi? Yanma tepkimesi. Bir maddenin oksijenle tepkimeye girmesi değil miydi? E o zaman şimdi bitti mi? Bitmedi. E daha ne yapacağız hocam? E metan, metan değil özür diliyorum, C üç H dört. E C üç H dört yakıldığında, e bu bir hidrokarbon olduğuna göre ne oluyordu yakıldığında? Açığa karbondioksit ve su çıkıyordu. E şimdi tepkimeyi denkleştirelim. Karbondan üç tane var. O zaman bunun katsayısına üç yazdım. Hidrojenden dört tane var. O zaman buna iki yazdım. E, oksijen altı tane burada. iki tane de burada. O zaman toplam sekiz tane oksijen oldu. Yani buna da dört yazdım. Yani bizim tepkimemiz C üç H dört, dört tane O iki, üç tane C O iki artı iki tane H iki O'ymuş. E, tepkimeyi yazdık. İlk iki aşamayı bitirdik. E, bitti mi soru? Bitmedi. Şimdi artık bugün öğrendiğimiz şeye geliyoruz. E, diyor ki normal koşullarda iki virgül yirmi dört litre hacim kaplayan. E, biz neyi biliyoruz? Şöyle kaydırdım az bir şey. bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplamıyor muydu? E bize diyor ki bu iki virgül yirmi dört litre hacim kaplıyor. O zaman kaç moldür dedim. Şöyle geçtim. Yani iki virgül yirmi dört bölü yirmi iki virgül dört yani sıfır virgül bir molmuş. E o zaman geldim şöyle. Dedim ki bundan sıfır virgül bir mol var. O zaman ne olacak? Katsayılarına göre baktığımda benden suyu istiyor ya. O zaman bunun katsayısı da iki olduğuna göre yani bundan sıfır virgül iki mol oluşacak. bire iki. Tamam mı? Katsayılarına göre şurada görünmez bir bir var ya. Bu bir iken bu iki. O zaman iki katı. E sıfır virgül bir ise bu da sıfır virgül iki olacak. E bunu yaptıktan sonra neyi soruyor? Kaç gram diyor. O zaman bunun artık kütlesini bulmak en kolay işlem. Bu kadar işi yaptıktan sonra onu da yaparız. E yazıyorum. Suyun mol sayısı eşittir M bölü M A. E mol sayısını biliyorum sıfır virgül iki. M'sini soruyor. M A'sını biliyorum on sekiz veya bulabilirim artık öğrendiniz zaten. iki artı on altı yani on sekiz gram. O zaman on sekiz yani M'si ne oldu? on sekiz çarpı sıfır virgül iki yani üç virgül altı gramdır dedim. T Y T kısmında bence çıkabilecek en zor soru tarzı bu. Bundan zoru yok yani. T Y T için bundan zor bir soru göremezsiniz. Tamam mı? Çıkabilecek en zor soru. Bunu yapıyorsanız zaten muhteşemsiniz. Yani çıkabilecek en zor soruyu yaptınız demek. Tamam. Şimdi bakalım. Önemli bilgi de diyor ki bir kimyasal tepkimenin katsayıları molle ilgili bilinmeyenleri bulmaya yarar diyor. Biz zaten bunu söylemiştik ve geçtim artık şuradaki soruma. Bunu da çözüp bu kazanımımızı tamamlayalım. iki virgül sekiz gram C iki H dört bileşiği yeteri kadar O iki ile yakıldığında sekiz virgül sekiz gram C O iki ve üç virgül altı gram su oluşuyor diyor. Buna göre tepkime ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bir de demiş ki yanma olayıdır demiş. E biz az önceki soruda da söyledik. Öncesinde de söylemiştik. Neydi?
Bir maddenin oksijenle tepkimeye girmesine biz yanma diyorduk değil mi? E bak oksijenle tepkimeye girmiş, o zaman bu yanma tepkimesidir. Birinci doğru. E geldim ikiye, diyor ki denkleştirildiğinde O ikinin katsayısı üç olur diyor. Denkleştirelim. Zaten bu soruyu çözmek için, üçüncü öncülü çözmek için tepkimeyi yazıp denkleştirmemiz lazım. Az önceki soru gibi. E şimdi bak C iki H dört oksijenle tepkimeye giriyormuş. E ne oluyormuş? Karbondioksit ve su oluşuyormuş. E sol tarafta iki tane karbon var. O zaman bunun katsayısını iki yaptım. E dört tane hidrojen var. O zaman bunu da iki yaptım. E oksijen dört tane burada, iki tane de burada. Toplam altı tane. O zaman bunun katsayısı da üç oldu. E bize diyor ki üç olur. O zaman bu da doğru. E geldim üçüncüye, diyor ki sıfır virgül iki mol C iki H dörtten sıfır virgül iki mol su oluşur diyor. Şimdi yukarıdaki bize miktarları vermiş falan hiç gerek yok. Niye yok hocam? E biz katsayılarına bakarak anlıyoruz zaten. E bundan bir mol harcanırsa sudan ne olacak? iki mol oluşacak. E katsayılarına göre bire iki ya. E o zaman bundan sıfır virgül iki mol harcanıyorsa bundan sıfır virgül iki değil sıfır virgül dört mol olmalıydı. Yukarıdan mol sayılarını bularak da tek tek yapabilirsiniz ama çok zaman kaybedersiniz. Gerek yok. Direkt bu katsayılarına bakarak biz mol sayılarını bulabiliyoruz. O zaman bu yanlış. E hangileri doğrudur diyordu. Yani bir ve iki dedim. E bu soruyu çözerek ilk sayfamı bu şekilde güzelce bitirdim ve geçtim artık ikinci sayfada ilk konum olan artan madde problemleri. Artan madde problemi dediğimizde kimyasal tepkimeleri düşündüğümüzde kimyasal tepkimedeki maddelerin hepsi bitmek zorunda değil. Maddelerden bazıları artabilir. Burada biten maddeye biz ne diyoruz? Sınırlayıcı bileşen diyoruz. Sınırlayıcı bileşene göre tepkime gerçekleşir. Şimdi bakalım, diyor ki tepkimeye giren maddelerin hepsi tamamen bitmeyebilir. Yani tepkimedeki maddelerden biri artabilir. E, biten maddeye ne deniyormuş arkadaşlar? Sınırlayıcı bileşen deniyormuş. Sınırlayıcı bileşen denir. Bu tür sorularda verilen maddelerin mol sayıları bulunur. Zaten mol sayısını bulmadan hiçbir şeyi yapamıyoruz değil mi? Mol sayısı her şey. E, mol sayıları denklem katsayılarına bölünür. Küçük olan oran mol oranları ile çarpılarak harcanan ve oluşan maddelerin mol sayıları bulunabilir diyor. İkişer mol C H dört ve O iki gazları tam verimle tepkimeye girdiğinde hangi maddeden kaç mol artar bulalım demiş. Başlangıçta ne var? İkisinden de ikişer mol var. O zaman şuraya yazıyorum. İkisinden de iki mol var. E, mol oranları yani katsayılarına baktığımızda bundan bir mol harcanıyorsa bundan iki mol harcanıyor. E, o zaman bu bunun iki katı değil mi? iki birin iki katı. E, iki bölü iki yani bu da bunun bir katı. E o zaman küçük olanı seçtiğimize göre biz hemen bunu seçeceğiz değil mi? O zaman sınırlayıcı bileşen O ikiymiş. E sonuçta şuraya sonuç yazalım. Sonuçta şöyle bir de çizgimizi çektiğimizde oksijenden iki mol vardı. İkisi de harcandı, o zaman bitti. E, metandan yani C H dörtten iki mol vardı. Biri harcandı. O zaman ne oldu? bir mol arttı. Yani artan madde bir mol C H dörtmüş. Oksijen de sınırlayıcı bileşenmiş. Şimdi bununla ilgili bir tane soru çözelim, sonra diğer konumuza geçelim. Diyor ki eşit kütlede kalsiyum ve fosfor maddelerinden doksan bir gram kalsiyum fosfor bileşiği oluşuyor. Buna göre artan madde kaç gramdır diyor. Şimdi bak üç tane kalsiyumla iki tane fosfor birleşmiş, kalsiyum fosfürü oluşturmuş. Diyor ki bundan doksan bir gram var. Ya da şöyle yapalım. Bu tip sorularda başlangıç, tepkime, sonuç yazın. En kolayı bu. Başlangıç, tepkime, sonuç.
E sonuçta bundan doksan bir gram oluşmuş. E o zaman tepkimeye de doksan bir gram girmiş. E başlangıçta bundan yok zaten. E şimdi başlangıçta diyor ki bunlardan eşit kütlede alınıyor diyor. E şimdi düşündüğümde bu kırk gram ya, kalsiyum kırk gram ya. Ya ben bundan yüz yirmi K alsam e o zaman bundan da yüz yirmi K almam lazım. Eşit kütlede diyor ya. E şimdi düşündüğümde o zaman yüz yirmi yüz yirmi. E hangisini harcayacağım bunu? yüz yirmi K bundan harcarsam e otuz bir çarpı iki yani altmış iki de bundan harcamam lazım. E o zaman ne oldu? Bu tamamen bitti. Bundan da ne oldu arkadaşlar? sekiz kırk sekiz K arttı. elli sekiz K değil mi arkadaşlar? Özür dilerim. elli sekiz K de bundan arttı. E hocam K'yi nasıl bulacağım ben? E tepkimeye bak. Sol taraftakiler sağ taraftakilere eşit değil miydi? E o zaman yüz yirmi K artı altmış iki K eşittir doksan bir. Yani yüz seksen iki K eşittir doksan bir. O zaman K eşittir doksan bir bölü yüz seksen iki yani sıfır virgül beş. E o zaman şuna çarptığım zaman altmış gram bundan varmış. altmış gram bundan varmış. E altmış gram hepsi harcanmış. E otuz bir gram bundan harcanmış. E çarptığım zaman yirmi dokuz gram da bundan artmış. E bize diyor ki hangi maddeden kaç gram artar diyor. O zaman bulduğum neymiş? P'den yirmi dokuz gram artmış. Tamam, bu artan madde sorusu biraz değişik. Bunu iyice anlayın, karşınıza çıkabilir. Önemli bir soru tarzı dedim ve diğer kazanımım olan mol kütlesi bulma problemlerine geçtim. E, mol kütlesi bulma dediğimizde biz zaten neyi biliyorduk? Bu unutmamamız gereken bir şey vardı. Neydi? N eşittir M bölü M A'ydı değil mi? E orada M A dediğimiz şey neydi? Molekül kütlesiydi. E o zaman ben bir maddenin mol sayısını bulduğumda onun molekül ağırlığını bulabilirim. E bu denklemli geçişlerde molle geçiş yapmıştık ya. Aynı işlemi yaparak yani katsayılarına göre geçip mol sayısını buluyoruz. E mol sayısını bulduktan sonra da molekül ağırlığını buluyoruz. Bunların hepsi zaten kaba taslak olarak aynı şeyler. Sadece farklı şeyleri bulacağız. Fark eden bir şey yok. E diyor ki bir maddenin mol kütlesi sorulduğunda diğer maddelerin mol sayısı bulunup katsayılarla geçiş yapılır söyledim. Bulunan mol sayısından molekül ağırlığı bulunabilir diyor. Şimdi bize mesela örnek olarak mesela hidrojenin bize kütlesi, hacmi veya tanecik sayısı verilirse. E ne olacak? Ben bunun molüne geçebilirim. Buraya mol sayısı diyeceğiz. Buraya da mole geçiş. E şimdi molünü buldum bunun. E bunun molünü bulduktan sonra ne yapıyorduk? Katsayılarla geçiş yapıyorduk. Katsayılarla geçiş. E bunu yaptıktan sonra ben X dediğimiz maddenin mol sayısını bulmadım mı? Buldum. O zaman mol sayısı dedim buraya. E mol sayısını bulduktan sonra yine istenilene geçiş. İstenilen de ne olacak? Molekül kütlesi bulmak istediğimize göre o zaman molekül kütlesi olacak. Gördünüz mü? Bak şema olarak her şey olarak aynı. Sadece burada bu artan madde şeyi biraz değişik. Diğer hepsi aynı. Şu sistematiği bildiğiniz zaman hepsini pat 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 diye yapacağız. Bitecek gidecek. Şimdi bununla ilgili sorumuzu çözelim. Diyor ki X işte tepkimeye girmiş. X klorür ve hidrojen oluşmuş. Tepkimesinde yirmi üç gram X katısı yeteri kadar hidroklorik asit çözeltisine atılıyor. Sonuçta açığa çıkan hidrojen gazı normal koşullarda on bir virgül iki litre hacim kapladığına göre X'in mol kütlesi kaç gramdır diyor. E tepkimeyi vermiş, yazalım şuraya. X hidroklorik asitle tepkimeye girmiş ve bu şekilde bir tepkime gerçekleşmiş. Ve bize diyor ki on bir virgül iki litre. E biz neyi biliyoruz arkadaşlar? bir mol yirmi iki virgül dört litre değil miydi? O zaman on bir virgül iki litre kaç moldür dedim. Buradan on bir virgül iki bölü yirmi iki virgül dört yani sıfır virgül beş mol dedim.
E katsayılarına göre bunun katsayısı zaten sıfır virgül beş değil mi? bir bölü iki sıfır virgül beş demek. E sıfır virgül beş o zaman bundan da ne olacak? bir mol olacak. Şöyle katsayılarla geçiş diyelim. Katsayılarla geçiş. E şimdi bunun mol sayısını bulduktan sonra artık kütlesini bulmak kolay. Çünkü yirmi üç gram X katısı diyor. E biz neyi biliyorduk? N eşittir M bölü M A. E bir mol e kütlesi yirmi üç gram, M A'sını soruyor. E o zaman buradan M A'sı da kaç oldu arkadaşlar? yirmi üç gramdır dedim. E X'in kütlesini bu şekilde hesaplamış oldum. yirmi üç gram dedim. Bakalım önemli bilgimizde ne diyor? Diyor ki tepkimelerdeki maddelerden en az bir tanesi tamamen tükeniyorsa tepkime tam verimle gerçekleşiyor demektir. Bu önemli. Unutma. Çünkü şöyle sorular var ya, işte tepkime tam verimle gerçekleştiğine göre. E, tepkime tam verimle gerçekleşiyorsa ne demek yani? Maddelerden bir tanesi, en az bir tanesi bitiyor demek. En az bir tanesi bitiyorsa biz buna tam verimli tepkime diyoruz. Şuradaki son sorumuza da bakalım. Artık bu videomuzun burada sonuna gelmiş olacağız. Diyor ki tepkimesine göre otuz gram kalsiyum ile on altı gram oksijen tam verimli tepkimeye giriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bak şimdi tepkimeyi şuraya yazalım. Kalsiyum oksijenle tepkimeye giriyormuş. Kalsiyum oksit oluşuyormuş. E şimdi bak diyor ki bundan otuz gram var kalsiyumdan. Bundan on altı gram var. Biz gramla işlem yapamayız. Neyle işlem yapıyorduk? Molle işlem yapıyorduk değil mi? O zaman bulalım. N eşittir M bölü M A. Yani otuz bölü kırk. O zaman bu sıfır virgül yetmiş beş mol. Yani başlangıçta sıfır virgül yetmiş beş mol. E, oksijeni bulalım. on altı gram diyor. Yine N eşittir M bölü M A dedim. E, N eşittir M'si on altı, M A'sı otuz iki. O zaman bu da sıfır virgül beş. Yani başlangıçta bundan da sıfır virgül beş mol varmış. Şöyle şurayı ayırayım arkadaşlar. Bundan da sıfır virgül beş mol varmış. E bundan yani kalsiyum oksitten yok tabii ki. Tepkimeye girdi ve sonuçta. E tepkimeye girdiğinde baktığımda bunun katsayısı bir iken bununki sıfır virgül beş. Yani yarısı. E hangisi bitecek? Düşün. Bak şöyle yapabilirsin. Burada oranları bilmiyorsan dene. İkisini de dene. Mesela oksijen sıfır virgül beş mole harcasaydım. E kalsiyumdan ne kadar lazımdı bana? bir mol lazımdı değil mi? E var mı elimde bir mol? Yok. sıfır virgül yetmiş beş var. O zaman oksijeni bitiremem. E gelelim tersine. Kalsiyumu deneyelim. sıfır virgül yetmiş beş mol değil mi? E yarısı kadar harcanacağına göre sıfır virgül yetmiş beşin yarısı sıfır virgül üç yüz yetmiş beş. E var mı elimde bu kadar oksijen? Var. O zaman bunu bitireceğim. Yani sıfır virgül yetmiş beş bundan harcayacağım. O zaman sıfır virgül üç yüz yetmiş beş de bundan harcayacağım. E sonuçta bu bitti. Bundan sıfır virgül yüz yirmi beş mol kaldı. Tabii ki bundan da ne olacak bu arada? sıfır virgül yetmiş beş mol oluştu. O zaman sıfır virgül yetmiş beş. E şimdi bakalım, diyor ki ilk tükenen madde O ikidir diyor. E oksijen tükendi mi? Tükenmedi değil mi? sıfır virgül yüz yirmi beş mol arttı. E arttığına göre tükenmedi. E dört gram oksijen artmıştır diyor. Şu dört gramdır diyor. E bakalım. N eşittir M bölü M A. E sıfır virgül yüz yirmi beş eşittir M bölü otuz iki. E buradan M'si otuz iki çarpı sıfır virgül yüz yirmi beş yani dört gram dedim. O zaman bu doğru. E geldim üçüncüye. yirmi gram kalsiyum oksit oluşur diyor. Yani şundan bahsediyor. Bakalım.
E, N eşittir M bölü M A. Görüyorsunuz değil mi? Her yerde aynı. N eşittir M bölü M A. Her şey bu molde her şey. Bununla ilgili hikayede anlattım, hatırlıyorsunuz değil mi? Her şey, bunu biliyorsanız mol bitti demek. E, N'si sıfır nokta yetmiş beş. M'sini soruyor zaten. E, M A'sı kırk artı on altı yani elli altı. O zaman M'si ne oldu? sıfır nokta yetmiş beş çarpı elli altı yani üç bölü dört çarpı elli altı on dört kırk iki gram oldu. O zaman M'si kaçmış? kırk ikiymiş. E bize ne diyor? yirmi gram diyor. O zaman bu yanlış. E hangileri doğrudur diyor. Yani yalnız iki doğrudur dedim. Bu sayfayı da bu şekilde tamamladım. Güzel bir sayfayı geride bıraktım ve videonun da artık burada sonuna geldim. Şimdi bildiğiniz üzere artık sistemi biliyorsunuz zaten. Söylemeye bile gerek yok ama ben yine de hatırlatayım. Neydi? Test dokuz ve test on size ödev. Bunları çözüyoruz ve akşamki videoda birlikte yapamadığınız soruları birlikte çözeceğiz. Videoyu burada tamamlıyoruz. Tabii ki ne diyoruz? Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza bizi önermeyi unutmayın. Söyleyin, onlar da faydalansın. Bu arada bize de destek olmuş olun diyorum. Sizleri çok seviyorum. T Y T Kimya Kampı'nın yirminci gününün soru çözüm videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Audio Jungle.